Nerede? Nerede bu çocuk?
Ay, Aliye Hanım. Ne olur sakin olun. E, kolonya getirdim size. Koklayın. İyi gelir.
Kiraz. Nerede bu çocuk? Nereye gider bir başına?
Bir bilsem, bir bilsem.
Selim, oğlum buldun mu?
Her yere baktım. Hiçbir yerde yok.
Uçmadı ya bu çocuk. Yok, bu böyle olmayacak. Hemen Hasan'a haber ver. Arabayla etrafı iyice bir arayın. Selim, oğlum Elif'i bul ne olur.
Ben de arabayı almaya geldim zaten.
Oğlum, Elif'i bulmadan gelme. Başına bir şey gelmeden bul onu.
Bulacağım anne. Merak etme.
Nereye gittin be yavrum? Neredesin?
Amca, bugün beni okuldan almaya niye sen gelmedin? Bir daha Hasan gelmesin, sen gel.
Tamam canım, hadi sen içeri gir şimdi.
Ya nereye gidiyorsun? Bir dur. Hem Elif nerede? Ona anlatmam gereken bir sürü şey var. Bugün öğretmen çok ödev verdi. Bir de çok acayip şeyler öğrendik. Bunların hepsini anlatmam lazım. Nerede? Odada mı? Hı? Söylesene.
Tuğçe'cim, Elif kayboldu. Şimdi onu aramaya gidiyorum, tamam mı?
Ne? Kayıp mı oldu?
Evet. Üzülme ama, tamam mı? Bulacağız onu.
Ya amca sen ne diyorsun ya? Kesin bir yere saklanmıştır o.
Bir tanem öyle bir şey değil. Hadi sen içeri gir şimdi.
Ya amca bana inanmıyor musun? Bir yere saklanmıştır diyorum.
Of Tuğçe, nereye saklanacak hem niye saklansın?
Ya amca bizim oyunumuz o.
Ne oyunu?
Gel benimle. Gel.
Tuğçe. Tuğçe'cim hadi. Sen şimdi eve git.
Amca bir gel benimle. Bak göreceksin. Kesin Elif buradadır. Bizim canımız sıkıldığında oyun evine saklanıyoruz. Bizi kimse bulamıyor burada.
İyi tamam. Hadi aç bakalım.
Tata. Bulduk işte seni Elif.
Elif.
Elif. Bak burada olduğunu biliyorum. Hadi çık. Elif. Elma dersem çıkma, armut dersem çık. Armut.
Ya Elif hadi çık. Oyun bitti.
Yok. Burada da yok.
Amca burada değilse nerede peki?